Sakin olun, sakin olun.
Sesleri duyuyor musun?
Evet, sesleri duyuyor musun?
Sesleri duyuyor musun?
Oh. Arkanda Titan, Titan kameraman arkanda. Oo, Ela Titan kameramanı görüyor musun?
Evet arkadaşlar şimdi arkadaşlar evet şimdi Onur'un arabasıyla Titan kameramanın evine gideceğiz arkadaşlar.
Ben de geldim, ben de geldim.
Evet arkadaşlar Bartu da yanımızda olacak ve Titan kameramanın evine gideceğiz. Bakalım Titan kameraman nasıl bir yerde yaşıyor? Nasıl bir yerde yaşıyor? Bakacağız o evde acaba o Titan kameramanı görebilecek miyiz arkadaşlar?
Aa.
O zaman hadi gidelim.
Çok merak ediyoruz. Hadi gidelim.
Silah aldık arkadaşlar. Silahımızla onu öldüreceğiz arkadaşlar. Çok güzel bir video.
Evet arkadaşlar, şimdi Titan kameramanın evine gidiyoruz. Titan kameramanın evine gideceğiz ve bakalım başımıza neler gelecek şu an. Yolu bir çeksene kameraman, çok tehlikeli yollardan gidiyoruz bir de arkadaşlar, biliyor musunuz? Bak yolda, ah, bu köpek ölmüş mü?
Aa.
Ana, bu köpek öl ölmemiş.
Ölmüş.
Ölmemiş, yatıyormuş.
Evet, tehlikeli yollara girdik arkadaşlar.
Evet.
Bartu elinde ne var?
Aha.
Ah, yol gitti.
Dur lan.
Yol kapandı. Bartu yol kapanmış. Bu bir engel.
Arkadaşlar yol kapandı.
Yol kapanmış.
Lan.
Diğer çukurlu mukurlu yerlerden geçiyoruz arkadaşlar ya. Tekerimiz patlayacak.
Evet.
Arkadaşlar oraya kesin Titan kameraman yaptı arkadaşlar.
Bu ne oğlum?
Yüzde yüz eminim arkadaşlar. Siz de kim yaptı yorumlara yazın.
Oraya geçemiyor muyuz?
Vallahi çok tehlikeli arkadaşlar ya. Bir saattir arabayla geliyorum. Arabamın içine ettiler. Hep bu Titan kameramanın yüzünden. Ya bu Titan kameramanın evi hangisi Bartu? Hani sen bana söylemiştin, şu şu demiştin. Bu mu yoksa? Bu mu Titan kameramanın evi?
Hatırlamıyorum.
Ha?
Arkadaşlar bence o yıl Cimen yaptı ya. Cimen yaptı arkadaşlar o yolu.
Yoksa Titan Speakerman'in evine mi gidiyoruz? Nereye gidiyoruz oğlum? Bir şey söylesene. Bak köpekler saldırdı önümüze bak.
Or orada orada kesin Cimen de vardı.
Ne oluyor ya? Biz nereye geldik? Titan Speakerman, hani Titan kameramanın evi?
Evet.
Burası orman. Bartu bir şey diyeceğim. Sen bizi kandırdın mı yoksa ya?
Hayır ya.
Arkadaşlar bizi kandırmış galiba.
Bence var ya, yolu biliyorum diye bizi kandırdı.
Evet arkadaşlar şu an nereye gidiyoruz cidden?
Biz şu an nereye gidiyoruz?
Nereye gidiyoruz cidden?
Bilmiyorum cidden, yol o yolu kapatmışlar.
Cidden nereye gidiyoruz? Hayır tamam da oraya illaki e, evi var yani milletin orada.
Bu işte işte nereden gidiyor millet? Orayı bulamadım ki. Arkadaşlar yolları kapatmışlar.
Yani.
Millet nereden gidiyor evine ben anlamadım. Neyse bir yola çıktık.
Ben de anlamadım.
Gidiyoruz bir yere.
Orada orada kesin sağ
İşte. Aha.
Sağ,
kameraman ve Cimen
Arka.
sağa gidelim buradan.
kavga ediyordur arkadaşlar.
Buradan sağa gidelim değil mi arkadaşlar?
Buradan sağa gidelim.
Evet.
Evet.
Of, biz nereye geldik böyle ya?
Oo biz bayağı şey bir yere geldik.
Evet. Oo, buraya bakın. Oo, Titan Titan kameramanın evindeki koltuklar.
Koltuk falan var.
Şuna bakın.
Hayır bence o Cimen yaptı bunu kesin.
Titan kameramanın evindeki koltuklar bayağı tehlikeli.
Evet evet. Sen...
Biz nereye gidiyoruz böyle ya?
Peki peki elinde ne var Bartu kameramanı öldürmek için?
Oo, bak bak şurada bir şey var.
Silah.
Bu ne?
Aa cidden orada ne var? Arkadaşlar görüyor musunuz oradaki ne?
Oradaki ne bakayım?
Arabam parçalanmış.
Şuna bakın.
Hayır.
Bilmiyorum ki, inanılmaz tehlikeli şey. Arkadaşlar yol burada bitiyor.
Evet.
Aa, şurası mı evi?
Aa, aa, orası mı
Oo, burası da olabilir evi.
Aa.
acaba?
Ay
Arkadaşlar nereye gidiyoruz?
Bilmiyorum ki.
bitmemiş yol.
Aa, orası mı evi?
Aa buldum buldum, evi şurası. Şurası. Evet evet evet.
Oo!
Bak bembeyaz şeyler var.
Evet ev, orası ev, orası evi.
Orası.
Olamaz.
Bakın orada hep toprak falan görüyor.
Geldik Bartu işte, bak geldik.
Evet.
Geldik, Titan kameramanın evine geldik. Arkadaşlar bakın suyun içinden geçiyoruz şu anda. Gördünüz mü?
Ah, arkadaşlar.
Titan kameramanın evine gidebilmek için. Burası işte Titan kameraman evi.
Aa, bak bak burası burası burası, görüyor musunuz?
Titan kameramanın evi burası işte arkadaşlar, görüyor
Aa. Aman
Burada kocaman
musunuz?
Allah'ım.
Burası Titan kameramanın evi, evet bakın görün.
sopalar falan var.
Şuna bakın şuna.
Bartu burası kimin evi?
Titan kameraman arkadaş.
Bekleyin, her an Titan kameraman etrafta olabilir.
Al.
Lan şurada havada bir şey uçuyor. Titan kameraman mı?
Aa işte o Titan kameraman.
Aa.
Havada uçan o muydu ya?
Aa.
Evet ya.
Bir dakika, yakalayacağım onu.
Hayır hayır, hızlı yapma, hızlı yapma.
Yakalayacağım yakalayacağım. Titan kameramanı yakalamam lazım.
Hayır hayır hayır. Hayır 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 Onur.
Oradaydı, gördüm gördüm oradaydı.
Bak onun şurada evi de.
Hayır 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 hayır.
Aa bak uçan yine o, gördüm.
Aa evet, Titan kameraman oradaydı işte. Biz nereye geldik ya?
Bak orada bak bir bakıyor bakıyor birisi.
Aa, bak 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 bak, görüyor musunuz?
Evet evet evet. Of, burası Titan kameramanın evi işte.
Aa, orada, orada şapka vardı aslında.
Aman Allah'ım.
Evet, Titan kameramanın evine geldik arkadaşlar.
Şu evlere bakın, cam.
Evet arkadaşlar, şimdi Onur, ben ve Bartu Titan kameramanın evine gelmiş bulunmaktayız. Onur her tarafı göster.
Evet burası Titanların.
Burası arkadaşlar.
Arkadaşlar burası Titanların evi.
Yağmur da yağmaya başladı.
Bakın gördüğünüz gibi böyle bir eve geldik.
Ne oluyor anlamıyorum. Burası arkadaşlar Titan kameramanın evi gerçekten.
Burası.
Ve bakalım burada.
Evet burası Titan kameramanın gerçek evi mi?
Evet, evet burası Titan kameramanın gerçek evi. Arkadaşlar bakalım burada Titan kameramanı görebilecek miyiz? Bakın çok gizemli bir yere geldik. Her tarafta kırık dökük şeyler var. Ve her tarafta arkadaşlar gördüğünüz gibi burası kocaman bir yer. Tüm karakterler burada yaşıyor olabilir. Burası gerçekten kocaman ve çok gizemli bir yer arkadaşlar.
Hadi gelin gelin evin içine girelim.
Hadi gelin bakalım.
Arkadaşlar evin içine gireceğiz şimdi gördüğünüz gibi.
Evet arkadaşlar evin içinde bakalım.
Bakalım evin içinde bizi ne bekliyor? Şu an evin içine bakın girdim arkadaşlar.
Evet.
Titan kameramanın bu gizemli büyük evine girdik.
Yankı yapıyor sesimiz.
Evet. Nah.
Evet, sesimiz yankı yapıyor arkadaşlar. Beni duyuyor musunuz?
Titan kameraman. Oh, gizemli bir kutu
Orada bir kutu var.
Orada bir şeyler var.
var.
Arkadaşlar orada gerçekten gizemli bir kutu var.
Sakın hiç gösterme onu, diğer iki videoda gö- açalım.
Gerçekten. Evet, evet arkadaşlar bakın bu işte gizemli kutu. Titan kameramanın evinde
Burada bir gizem.
Hayır, gelmeyin, bakma.
gizemli bir kutu.
Sakın bakma.
Hayır üstüne oturma oturma. Arkadaşlar bakın çok gizemli bir şey var. Orada da bir şey var, görüyor musun? Buranın da her tarafı gizemli.
Ela sana bir şey diyeyim mi? Bence şunun içine bir bakalım mı?
Bir şey söyleyeceğim. Buranın da her tarafı gizemli biliyor musun? Bak oralarda öyle ağaçlar var. Eskimiş ağaçlar var. Ve camların hepsi kırık. Onur görüyor musun? Bak orada bir şey var. Bak onun içine bak, onun içine bak.
Aa, aa.
Bir şey yok onun içinde.
Onun içinde bir şey mi var acaba?
İçinde bir şey mi var onun? Bakayım
Galiba.
Hayır, içinde bir şey de yok arkadaşlar.
içinde başka bir şey yok.
Ne yapacağız bilmiyoruz arkadaşlar. Şimdi Titan kameramanımı acaba burada görebilecek miyiz? Biz şimdi...
Burada bir canlı bir tane bile yok.
Evet burada arkadaşlar kimseler yok, kimsecikler yok. Çünkü burada Titan kameraman, Titan speakerman hepsi burada yaşıyor galiba arkadaşlar. Bakalım hangisini?
T V Man'le kavga etmişler burada. Kesin.
Acaba arkadaşlar bakalım hangisini görebileceğiz? Hangisini acaba burada bu evin içinde görebileceğiz? Ben de bilmiyorum arkadaşlar gerçekten. Evet şimdi şurada göreyim.
Hani sen Spikerman'le Titan
Ela bence sana bir şey diyeyim mi? Havalara bakın. Bak havada, eğer havada Titan.
Evet arkadaşlar.
Aa, bir şey vardı.
Gitti hemen.
Havada bir şey mi var?
Bir dakika.
Bir şey söyleyeceğim.
Oh, havada bir şey var.
Bana ver.
Evet evet. Havada Titan kameraman var.
Oh, ateş ediyorum, ateş ediyorum.
Ateş et. Ateş et. Ateş et.
Ya saklanacağım.
Ateş et. Orada orada. Orada gördüm bak orada.
Evet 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 bir şey söyleyeceğim. Aa, olamaz.
Orada Titan kameraman.
Evet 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 orada da gördük. Bir şey söyleyeceğim. Ha, arkamda Titan kameraman var işte. Orada Onur, bak orada arkamda Titan kameraman var.
Araya gidelim hemen, koş koş.
Evet arkadaşlar, Bartu görüyor musunuz? Titan kameraman işte o arkamdaydı.
Koşalım.
Oh, ateş edelim ona. Ateş edelim.
Ateş.
Ya yok, gitmiş gitmiş. Yok. Arkadaşlar Titan kameramanı hiçbir yerde yok gördüğünüz gibi. Ne yapacağız biz şimdi? Arkadaşlar gelin bir şuraya da bakalım. Orası çok büyük bir yer olarak gözüküyor.
Ela şimdi şimdi kameraman yine fotoğrafımızı
Acaba neresi?
Bence bir şey değil mi?
çekip bizi öldürecek mi?
Şuraya girelim mi?
Evet evet gel.
Evet bak şimdi de şimdi bu evin içine giriyoruz arkadaşlar.
Evet arkadaşlar şimdi bakalım bu evin içinde acaba neler var? Görüyor musunuz arkadaşlar? Çok büyük bir ev burası. Çok büyük. Bakın şimdi arkadaşlar.
Hem de bomboş. Aa bakın orada her şey düşürmüş, kırılmış.
Evet arkadaşlar. Sessiz. Evet arkadaşlar.
Evet bakın.
Burada her şey dökülmüş ve kırılmış gördüğünüz gibi.
Böyle bir eve geldik.
Evet arkadaşlar bakın orada, ah, orada bakın her şey gitmiş.
Çok değişik bir yerdeyiz arkadaşlar şu anda. Ay. Evet her şey kırılmış.
Sesimi duyan var mı?
Arkadaşlar Titan kameraman burada mısın? Titan kameraman. Arkadaşlar burada hiç yaşayan kimse yok ve burada insanlar yok arkadaşlar. Evet arkadaşlar bakın duyuyor musunuz? Bartu bir şey diyor ama kimse yok burada. Sadece karakterler var.
Bence gördüğünde burada sesim bile yankılanabiliyor. Arkadaşlar böyle bir yere geldik. Bakın burası kocaman titanın, titanların evi. Bak biraz şöyle gidelim mi?
Şapka var yerde.
Biraz, biraz şuraya gidelim.
Ah, şuraya bakın Onur abi.
Evet. Oo, arkadaşlar bu tarafa gidemiyoruz çünkü bu taraf tehlikeli bölge. Arkadaşlar burası tehlikeli bölge. Şurası çok tehlikeli bölge. O yüzden oraya gidemiyoruz.
Şimdi merkez patlatırsa camları.
Bir dakika. Oh, bir dakika sakin olun.
Ses, sesleri duyuyor musun?
Sakin olun. Evet sesleri duyuyor musun?
Sesleri duyuyor musun?
Oh. Arkanda Titan, Titan kameraman arkanda. Oo, Ela Titan kameramanı görüyor musun? Şuna bakın. Titan kameraman. Arkadaşlar oh, oh, onu öldür silahla, onu silahla öldür.
Ay, işlemiyor ama.
Ona silahla ateş et Bartu. Ateş et silahla.
İşlemiyor, kaçıyor hemen.
At. Arkadaşlar yukarı kaçtı, yukarı kaçtı.
Kaçıyor ya.
Evet, yukarı kaçtı. Yukarı ateş etsene Bartu, yukarı ateş et. Evet arkadaşlar Bartu silahıyla yukarı doğru ateş etmesi lazım. Bartu ver, ben ateş edeceğim. Evet arkadaşlar Titan, Titan kameraman yukarı doğru kaçtı.
Orada koltuk falan da var ya.
Ben de şimdi yukarı doğru ateş edeceğim şöyle. Bakın. Şöyle biraz daha yukarı atmalım. Biraz daha şöyle şuralara doğru.
Evet, hani daha büyüğü vardı ya. Keşke onu getirseydik Onur abi.
Biraz daha ateş etmem lazım arkadaşlar. Bir şey değil mi? Hadi gidelim, Titan kameraman yine gelebilir.
Galiba. Evet hadi. Evet evet hadi gidelim hadi gidelim hadi gidelim. Arkadaşlar bir Evet yer bile yarılmış arkadaşlar.
Burası, buradaki her yer almış.
Daha fazla böyle videoların gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olup video like atmayı kesinlikle unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.
Bay bay.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma tekrardan hepiniz hoş geldiniz. Ben Ela. Bugün arkadaşlar Titan Speakerman'in evine gideceğiz. Ve bakalım nasıl bir evde yaşıyor ona bakacağız. Drone kameralarıyla beraber Titan Speakerman'in evine gideceğiz arkadaşlar. Evet, daha fazla Titan Speakerman hakkında video gelmesi istiyorsanız kanalıma abone olup video like atmayı kesinlikle unutmuyoruz. Bu video artı on bin like bekliyorum ve yapabileceğinizi tabii ki de inanıyorum. O zaman yorumlara Speakerman yazan herkese de kalp atıyorum arkadaşlar. Daha fazla uzatmadan video geçelim. Hadi bir, iki, üç. Evet arkadaşlar, şu anda gördüğünüz gibi drone kameralarını telefondan yönetiyoruz. Ve şu anda arkadaşlar böyle ormanlık bir alandayız tabii ki de. Ve şimdi Titan Speakerman'in evine gideceğiz arkadaşlar. Bakın görüyor musunuz, drone kameralarıyla beraber Titan Speakerman'in evine gideceğiz. Evet, doğru duydunuz, Titan Speakerman'in evine gideceğiz. Evet arkadaşlar, bakın şimdi gördüğünüz gibi böyle bir yeşillik var. Evet, böyle bir yeşillik var arkadaşlar. Ee, şimdi evine gidiyoruz tabii ki de. Şöyle bir yukarı doğru gidelim. Of, burada güzel güzel evler var arkadaşlar gördüğünüz gibi. Evet, şimdi acaba hangisi Titan Speakerman'in evi? Acaba hangisi bilmiyoruz biz de. Evet, şimdi yeşil bir alandayız arkadaşlar. Şurada bu koskocaman bir duvar var. Üste doğru çıkalım bak. <gasps> Skibidi tuvalet bu. Aa, Skibidi tuvaletin burada ne işi var? Skibidi tuvalet burada mı yaşıyor? Arkadaşlar olamaz gerçekten. Aa, inanamıyorum. Bu skibidi tuvalet işte gördüğünüz gibi. Bakın etrafına bakıyoruz arkadaşlar. Evet, skibidi tuvalet ilerliyor. Arkadaşlar görüyor musunuz? Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bakın ilerliyoruz, ilerliyoruz, ilerliyoruz. Skibidi tuvalet de bizimle beraber ilerliyor arkadaşlar gördüğünüz gibi. Evet bakın ilerliyoruz şu anda. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi skibidi tuvalet de bizimle beraber ilerliyor. Bakalım skibidi tuvalet bizi acaba Titan Speakerman'in evine mi götürecek? Arkadaşlar olabilir öyle bir şey. Evet şimdi durdu. Aa, uçtu. Lan! Lan nereye uçtu bu skibidi tuvalet? Biz de kalkalım böyle yukarı. Evet, yukarı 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 yukarı. Aa, skibidi tuvalet uçuyor. Böyle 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 uçuyor arkadaşlar, gördünüz değil mi? Uçuyor uçuyor bildiğiniz skibidi tuvalet uçuyor. Evet şimdi bakın kameralara geçtik tekrardan. Evet etrafa bakıyoruz bu skibidi tuvalet nerede diye. Evet etrafa bakalım bakalım bu skibidi tuvalet nerede ya? Nereye gitmiş olabilir ki? Uçtu gitti. Evet şimdi evlerin orada. Ha! Titan Speakerman! Arkadaşlar işte oradaydı Titan Speakerman, gördünüz mü? İşte orada. Hey Titan Speakerman, bizi duyuyor musun? Hey Titan Speakerman. Arkadaşlar Titan Speakerman bizi duymuyor tabii ki de. Evet görüyor musunuz şimdi? Yürüyor böyle çop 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 yürüyor arkadaşlar. Bakın şimdi Titan Speakerman'in çok yakındayız arkadaşlar, görüyor musunuz? Bu e, hoparlör adam. Evet arkadaşlar bakın görüyor musunuz? İşte tam da ortada böyle durmuş. Arkadaşlar bu Titan Speakerman'in boyu çok uzun galiba. Evet bakın görüyor musunuz arkadaşlar? Bakın ilerliyor ilerliyor ilerliyor, yerden bir şey oluyor. Ne oluyor be? Aa, uçtu. Yerden güç aldı ve yukarı uçtu arkadaşlar, gördünüz mü? Evet olamaz. Hadi ya artık Titan Speakerman'in evine gitmek istiyorum. Evet arkadaşlar bakın uçtu uçtu be, gördünüz mü arkadaşlar? Bildiğiniz e, Titan Speakerman uçtu. Evet şimdi ormanlık alanda. <gasps> Skibidi tuvalet tekrardan. Arkadaşlar görüyor musunuz skibidi tuvaleti? Boş bir alanda skibidi tuvalet var şu anda arkadaşlar. Skibidi tuvaleti gördünüz mü? Lan skibidi tuvalet senin burada ne işin var ya? Biz artık Titan Speakerman'in evine gitmek istiyoruz. Skibidi tuvalet senin burada ne işin var? Skibidi dom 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 yes yes. Evet arkadaşlar bakın görüyor musunuz skibidi tuvalet?
Yüzünü. Skibidi tuvaletin yüzü. Bence çok korkunç. Sizce de öyle değil mi arkadaşlar ya? Bu skibidi tuvaletin e, yüzü sadece bana mı çok korkunç geliyor? Evet. Olamaz. Çatışacaklar mı bunlar? Kavga mı edecek bunlar? Arkadaşlar bunların sizi aa, görüyor musunuz? Böyle böyle yapıyor. Skibidi tuvalet görüyor musunuz arkadaşlar? Evet, skibidi tuvalet yakınlaşıyor yakınlaşıyor. Biz de onunla <gasps> uçtu uçtu uçtu. Skibidi tuvalet hala gidiyor arkadaşlar, hareket ediyor, görüyor musunuz? Biz de onlarla beraber, biz de onunla beraber ileri gidiyoruz tabii ki. O nereye gidiyorsa biz de oraya gidiyoruz arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi ilerliyoruz, biz de ilerliyoruz. Dön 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 dön. Yanlış yere gidiyoruz. Aa, yönetemiyorum. Dön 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 dön. Hah, dönüyoruz dönüyoruz. Ha, skibidi tuvalet burada işte. Bak bak, şibili dom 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 yes yes. Şibili dom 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 yes yes. Dans yapıyor galiba arkadaşlar. Bu Titan Speakerman nereye gitti ya? Arkadaşlar ben de anlamadım vallahi. Kocaman boyu var zaten. Skibidi tuvaletle acaba şimdi çatışacaklar mı? Kavga mı edecekler? O onu istemiyorum, o onu istemiyorum arkadaşlar. Ne yapacak bunlar? Evet. Evet, şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi, evet arkadaşlar bakın ne yaptı? Skibidi tuvaleti paramparça etti. Skibidi tuvaleti paramparça etti arkadaşlar, paramparça etti. İnanamıyorum ben. Uçtu geldi şak diye. Arkadaşlar gördünüz mü? Bakın evet, hoparlör adam, hoparlör adam şu anda şeyin adını yani skibidi tuvaleti yendiği için arkadaşlar ben dedim size bunlar çatışacak demiştim ben size, değil mi arkadaşlar? Evet işte çatıştı gördüğünüz gibi skibidi tuvaletin kafasına. Evet şu anda bakın gökyüzünü ilerliyor, izliyoruz arkadaşlar. Şu anda gökyüzünü izliyoruz. Çünkü orada uçabiliyor bunlar. Evet bak uçuyor uçuyor, gördünüz mü arkadaşlar Titan Speakerman'i? Uçuyor işte, bakın bakın arkadaşlar, görüyor musunuz? Arkasında alevli bir tane böyle bir şey var arkadaşlar. Evet işte uçuyor, görüyor musunuz? Bakın ve çok yüksekteyiz biz şu anda. Aşağı aa, uçtu yanımızdan böyle Batman gibi fiu diye uçtu arkadaşlar, gördünüz mü? Ben gördüm, efsaneydi yani. Evet şimdi bakın, evet uçuyor, hala uçuyor ya. Artık Titan Speakerman artık tamam, git artık git yani. Evine gitmek istiyoruz biz senin. Arkadaşlar bakın bizim yanımızdan fiu diye geçiyor böyle. Evet bakın şimdi Titan Speakerman'e uçuyor arkadaşlar hala. Aa, bizi gördü galiba arkadaşlar. Bunlar bizi gördü galiba arkadaşlar. Evet arkadaşlar gördünüz mü? Evet işte öyle. Ee, evet bakın şimdi uçuyor hala arkadaşlar. Uçtu uçtu bildiğiniz ya. Uçuyor hala ya. İnanamıyorum arkadaşlar, gerçekten uçuyor. Evet ya, üstümüze geldi. Aa, drone'umuzu kırdı. Arkadaşlar drone drone drone. Arkadaşlar drone'u ne yapıyor bu? Titan Speakerman bırak drone'umu. Bırak drone'umu. Titan Speakerman bırak drone. <gasps> Aa, kurtulduk galiba. Aa, kurtulmuşuz evet. Arkadaşlar böyle tuttu ya kamerayı. Drone'u bu. Arkadaşlar bu Titan Speakerman gerçekten teti. Drone'um gitti diye çok korktum arkadaşlar. Gerçekten bakın bir sürü ev var burada. İşte orada Titan Speakerman var, görüyor musunuz? Evlerden ne kadar büyük. Aa!
Gene tuttu. Lan Titan Speakerman bırak. Drone kamerasını bırak. Bırak kamerayı arkadaşlar. Titan Speakerman ne yapmaya çalışıyor? Bıraktı ha, tamam bıraktı. Aa, o kimdi ya? Arkadaşlar gördünüz mü? İki kişi var. Aa, olamaz. Kameraman mi o? Arkadaşlar kameraman mi o? Aa, bunlar ne yapıyor? Aa, kavga ediyorlar. Arkadaşlar görüyor musunuz? Kavga ediyorlar. Bakın kavga ediyorlar arkadaşlar. Aa, Titan Speakerman vurdu. O da uçuyor arkadaşlar. O da uçuyor. O kameraman. Kameraman olabilir arkadaşlar o. Gördüğünüz gibi arkadaşlar ben inanamıyorum gözlerime. Bunlar neden çatışıyor ya? İlk önce skibidi tuvaletle çatıştılar. Sonra bununla çatıştılar. Ben anlamadım. <gasps> Ayrıca bir daha skibidi tuvalet geldi. Gördünüz mü? İşte ya burada skibidi tuvalet var işte arkadaşlar. Skibidi dom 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 yes yes. Aa, ne yaptı drone'uma? Aa, drone'um, drone'um bozuldu. Aa, drone'um bozuldu. Ha, ha, kamera gitti. Gitti arkadaşlar. Drone'um bozuldu. Drone'um bozuldu. Olamaz arkadaşlar. Ne yaptı gördünüz mü? Drone'umu aldı. Drone böyle böyle oldu arkadaşlar. Drone gitti galiba. Gitti ya. Gitti. İnanamıyorum arkadaşlar. Gerçekten drone'um gitti çünkü bozdular. Titan Speakerman de kaçırdı. Skibidi tuvalet de kaçırdı arkadaşlar. Ben artık inanamıyorum. Daha fazla böyle videolar gelmesi istiyorsanız kanalıma böyle video like atmayı kesinlikle unutmuyoruz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Öpüyorum. Bay bay. Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma tekrardan hepiniz hoş geldiniz. Ben Ela. Evet arkadaşlar, bugün mükemmel bir video ile karşınızdayım. Evet arkadaşlar, bugün Titan Speakerman ve Titan Cameraman drone kameralarıyla Titan Speakerman ve Titan Cameraman yakalayacağız arkadaşlar. Evden ben drone'u kaldıracağım. Drone'um şu anda dışarıda arkadaşlar ve onları yakalayacağız. Bakalım nerede yakalayacağız arkadaşlar. Ben de çok merak ediyorum gerçekten. Titan Speakerman ve Titan Cameraman hakkında daha fazla video gelmesi istiyorsanız kanalıma abone olup video like atmayı kesinlikle unutmuyoruz. Yorumlara da kameraman veya speakerman yazan herkese de kocaman bir kalp atıyorum arkadaşlar. Hala kanalıma abone olmadıysanız gerçekten şu anda burada ağlarım. Ağlamamı istemiyorsanız abone olmayı kesinlikle unutmuyoruz. Daha fazla uzatmadan ben çok heyecanlıyım şu anda. Hadi gelin direkt video geçelim. Evet arkadaşlar, şu anda drone kamerasını gördüğümüz gibi kaldırdım arkadaşlar. Bu arada gece şu anda. Evet arkadaşlar, bakın orada bir şey var. Evet, biraz daha aşağı ineyim bakalım orada kim var. Orada işte kameraman mi var? Speakerman mi var? Kim var orada ya? Evet, aa speakerman var orada arkadaşlar. Titan Speakerman orada. Evet, şimdi burada yönetelim bakalım bakalım biraz şu tarafa bakalım. Evet arkadaşlar, çok karanlık gördüğünüz gibi. Şu anda yönetiyorum drone'u ama gerçekten çok karanlık. İşte Titan Speakerman de orada arkadaşlar, drone kamerasıyla onu yakaladık. Evet bakalım Titan Speakerman gel bakalım buraya, bak bakalım biz seni drone kamerayla yakaladık. Bu ne yapmaya çalışıyor arkadaşlar? Bizim evimize mi girmeye çalışıyor? Ne yapmaya çalışıyor bu ya? Allah Allah. Evet arkadaşlar, bakın kırmızı ışığı. Ah, kırmızı ışığı hala orada. Evet arkadaşlar, bakın görüyor musunuz? Ben drone ile şu anda yönetiyorum bakın. Ona şu anda görünmemeye çalışıyoruz. Drone kameramızı eğer görürse arkadaşlar drone kamerasını parçalamaya çalışacak tabii ki. Eğer parçalamaması için de Ben de görünmemeye çalışıyorum. Evet aşağı iniyoruz şu anda arkadaşlar gördüğünüz gibi. Bakın aşağı iniyoruz, aşağı iniyoruz, aşağı iniyoruz. Evet sağa gidiyoruz. Evet orada işte. Görüyor musunuz? Orada işte Titan Speakerman arkadaşlar. Görüyor musunuz? Titan Speakerman orada işte. Bakın daha çok büyüttüm. Evet evet bakın görüyor musunuz arkadaşlar şu anda? Evet bakın işte orada Titan Speakerman var arkadaşlar. Sağa doğru çeviriyorum. Evet biraz sola çeviriyorum. Yukarı yukarı. <gasps> Aa bizi mi gördü? Aa alarm veriyor arkadaşlar. Alarm mı veriyor bu? Ne yapıyor? Arkadaşlar gördünüz mü? Aa Titan Speakerman bir şey yaptı. Bir tane daha kırmızı ışık çıkarttı. Ne yapıyor bu Titan Speakerman ya? Allah Allah. Neyse neyse arkadaşlar bakın. <gasps> Bir daha bir daha bir daha bir daha bizi mi gördü demeye çalışıyor. Arkadaşlar bizi... Aa iki tane daha geldi. Arkadaşlar Titan Speakerman ne yapıyor? Aa, aa, aa. Bakın arkadaşlar bakın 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 ortalıkta geziniyor bizde. Evet bir büyütüyoruz. Ay, sağa doğru bakalım. Evet evet bak bakın arkadaşlar biraz daha aşağı doğru bakalım. Evet arkadaşlar bakın Titan Speakerman'i görüyor musunuz? Bakın büyüttüm şu anda. Evet arkadaşlar gördünüz mü? Bakın aşağı indim biraz da. Titan Speakerman'in tam yanına kadar inersek bizi parçalar arkadaşlar. Evet bakın şimdi Titan Speakerman etrafta böyle bakınıyor arkadaşlar etrafta ama biz şu anda yüksekteyiz tabii ki bizi alamaz yani bulamaz bizi. Yani bulur görür ama bizi yakalayamaz arkadaşlar çünkü drone'umuz yüksekte. Evet bakın çevreye bakıyoruz, şöyle çevirelim yukarıya doğru. Evet bakın arkadaşlar şu anda görüyor musunuz? Evet bakın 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 sola da çevirdik. Evet. Ay. <gasps> Aa! Kameraman! Arkadaşlar kameramanı görüyor musunuz? İkisi yan yana şu anda. Drone'u yönetiyorum. Evet ikisi kavga mı edecek acaba? Arkadaşlar Titan biraz aşağı inelim. Titan kameraman ve Titan Speakerman karşı karşıya. Aa arkadaşlar bu da timin bu da mı Titan Speakerman? Arkadaşlar şu anda iki tane Titan Speakerman mi görüyoruz? Ne yapıyoruz anlamadım ya gerçekten. Arkadaşlar bakın drone drone'u gördü mü bu? Mavi ışıklı bu da arkadaşlar. Drone'u gördü mü bu? Olamaz. Lütfen drone'u görmüş olmasın arkadaşlar. Lütfen drone'u görmüş olmasın yani. Evet arkadaşlar bakın görüyor musunuz şu anda? Evet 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 evet. Bakın bizi gördü galiba arkadaşlar. Bize doğru geliyor. Ben de drone'u böyle biraz yukarı kaldırayım. Evet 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 yukarı kaldır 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 kaldır. Evet yukarı kaldırmam gerekiyor. Evet arkadaşlar bakın şimdi hala onu. Aa diğeri nerede? Aa diğeri de orada arkadaşlar. Bunlar Titan Speakerman'ler arkadaşlar. İki tane Titan Speakerman. Orada ne oldu be? Orada bir şey oldu sanki arkadaşlar. Eğer gözümden kaçan bir şey olursa yorumlarda yazmayı kesinlikle unutmuyoruz arkadaşlar. Bakın büyüttüm büyüttüm büyüttüm. Bu nereye gidiyor ya? Arkadaşlar ortalıkta dolanıyor. Titan kameraman gördüğü anda gerçekten savaş başlatabilir bu Titan Speakerman'ler. Evet arkadaşlar çünkü iki kişiler. Ha bakın ha kaldır kaldır kaldır. Kaldır yukarı. Arkadaşlar bakın gördünüz mü? Drone kaç kaç kaç. Dur bizi mi takip ediyor? Evet arkadaşlar bizi mi takip ediyor bunlar? Dön dön dön. Ha, buradayız işte. Evet burada işte. Bize mi geliyorlar bunlar? E biz yukarıdayız. Ah Bunlar uçabiliyordu arkadaşlar. Olamaz. Eğer bunlar uçarsa çok kötü şeyler olur arkadaşlar. Evet, şu anda Titan Speakerman'ler şu anda bize bakıyorlar arkadaşlar. Eğer uçarlarsa çok kötü şey olur ama uçamazlar bunlar şimdi ya. Evet bakın biz de drone ile izliyoruz. Ha ha ha. Evet yakınlaş yakınlaş yakınlaş. Biraz daha aşağı indik arkadaşlar. Ama eğer, eğer bu aşağı indiğimizde Titan Speakerman birden saldırır ve bizim drone'umuzu alırsa çok kötü şeyler olur tabii ki. Bizi sıkıştırmaya çalışıyorlar. Aa, İki yandan geliyorlar. Aa, iki yandan geliyorlar. Ne yapacağım ben? Ha? İki yandan geliyorlar. Ne yapacağım ben? Arkadaşlar iki tarafımdan da geliyorlar Titan Speakerman'ler. Arkadaşlar Titan Speakerman'ler iki tarafımdan da geliyorlar. Aa, diğeri nerede? Diğeri nerede? Diğeri nerede? Arkadaşlar Titan Speakerman diğeri nerede? Ha, diğeri yok. Lan ha buradaymış. Ha Titan Speakerman diğeri burada. E şimdi mavi ışıklısı nerede? Arkadaşlar Titan Speakerman şu an mavi ışıklısı nerede? Ha burada ikisi de. Arkadaşlar bize şu anda pusu kurmaya çalışıyorlar. Bizi yakalama. Aa, ya yukarı kaldır, yukarı. Ha, ha, arkadaşlar yukarı kalk, gittik. Gittik kaçtık arkadaşlar, yukarı kaçtık. Ha ha ha. Evet şimdi geri aşağı indik. İşte Titan Speakerman'ler, siz beni böyle yakalayamazsınız. Arkadaşlar aa bunlar kavga ediyor. Bunlar ikisi kavga ediyorlar. Arkadaşlar bunlar bizle değil sorunu. Bunların ikisi kavga ediyor. Aa kavga ediyorlar. Arkadaşlar Titan Speakerman ve Cameraman kavga ediyor şu anda. Arkadaşlar görüyor musunuz? Titan Speakerman ve Cameraman drone ile yakaladık ve onlar şu anda kavga ediyorlar arkadaşlar. Evet şu anda kavga ettiklerini görüyorsunuz zaten arkadaşlar. Gerçekten kavga ediyorlar bunlar. Hey durun, siz niye kavga ediyorsunuz? Durun ben size ayıracağım. Arkadaşlar ama eğer drone ile onların arasına gidersem onlar beni de gerçekten drone'umu alır parçalarlar. Bu sefer benimle uğraşmaya başlarlar. O yüzden hiç bunlarla uğraşmıyorum arkadaşlar. Evet bakın görüyor musunuz? Bunlar gerçekten kavga ediyor. Arkadaşlar görüyor musunuz? Bunlar gerçekten kavga ediyorlar. Olamaz. Titan Speakerman ve Cameraman kavga etmeyin. Arkadaşlar bakın yakınlaştırdım bayağı bir, gördünüz mü? Drone'u yakınlaştırdım bayağı bir. Evet bakın bakın izleyin arkadaşlar. Drone'la şu anda gerçekten iyi yönetiyorum arkadaşlar. Siz daha iyi görebilmeniz için. Evet arkadaşlar bakın şimdi bunlar kavgayı kesti. Şu anda savaşıyorlar arkadaşlar. Olamaz ya. Siz neden savaşıyorsunuz ya? Arkadaşlar biz bunları drone'la yakalayalım dedik. Bunlar savaşmaya başladı. Gerçekten inanamıyorum. Evet arkadaşlar bakın görüyor musunuz? Birbirlerini yakalamaya çalışıyorlar. Böyle birbirlerinin etrafında dönüyorlar. Ben biraz önce beni yakalamaya çalışıyorlar sandım. Beni yakalayamadılar arkadaşlar. Birbirine sataştılar ya. İnanamıyorum gerçekten. Evet bakın bakın arkadaşlar görüyor musunuz? Yakınlaştılar yakınlaştılar yakınlaştılar. Evet drone drone drone. Evet arkadaşlar ve şu anda kavga ediyorlar. Böyle vuruyor, böyle vuruyor. Evet drone'u yönetiyorum şu anda. Böyle vuruyor, böyle vuruyor. Arkadaşlar bunlar bildiğiniz kavga ediyorlar yani. Bunlar bildiğiniz sataşıyorlar arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bunlar kavga ediyor. Abo çok kötü kavga ediyorlar. Arkadaşlar bunları kim ayıracak? Böyle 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 vuruyor. Evet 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 drone'u biraz şöyle götürelim. Evet yere düştü.
Of, yere düştü arkadaşlar. Bakın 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 büyütüyorum, görüyor musunuz? Aa, yere düşmüş, ölmüş. Arkadaşlar kameraman galiba ölmüş. Arkadaşlar Titan kameraman öldürdü Titan Speakerman. Arkadaşlar görüyor musunuz? Bu Titan Speakerman var ya gerçekten çok tehlikeli arkadaşlar. Görüyor musunuz? Bakın şu anda drone böyle büyüttüm biraz. Şu anda bu ne yapıyor? O da onun başında bir şeyler yapıyor arkadaşlar. Evet şu anda bakın ne yapıyor? O vuruyor, tekme atıyor. Arkadaşlar görüyor musunuz? Tekme atıyor. Abo, tekme atıyor, tekme tekme. Arkadaşlar gördünüz mü? Gerçekten tekme atıyor ona. Uyanması için mi ne için artık bilmiyorum arkadaşlar. Ha, gerçekten çok komik arkadaşlar. Bunlar bildiğiniz kavga etti ya. Gerçekten kavga ettiler. Ya siz neden kavga ediyorsunuz? Evet arkadaşlar bakın şu anda, evet şimdi bunun tam böyle yanına geldik arkadaşlar drone'la. Umarım drone'umuzu almazlar. Bakın etrafa da bakıyoruz, etrafa da bakıyoruz, etrafta. Çünkü çok böyle bilinmedik bir yerde gelebilir. Evet burası hastane, burası neresi ya? Arkadaşlar bakın. Evet bakın şimdi orada da polis var. Polis var arkadaşlar orada, gördünüz mü? Polis var orada. Polis gelmiş. Aa, kaçıyorlar. Kaçıyorlar. Arkadaşlar nereye kaçıyorlar? Aa, kaçıyorlar arkadaşlar, görüyor musunuz? Gerçekten kaçıyorlar. Gördünüz mü arkadaşlar? Titan Speakerman ve Titan Cameraman kaçtı bildiğiniz. Evet bakın şimdi arkadaşlar. Şimdi drone'u da böyle bakalım, drone'u da izleyelim bakalım bunlar ne iş çeviriyor. Hey siz ne iş çeviriyorsunuz acaba ya? Arkadaşlar bakın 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 bize saldırıyor, bize saldırıyor. Kaç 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 kaç. Ah, bize saldırıyorlar arkadaşlar. Ah, drone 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 düşüyor. Hey hey ha. Tamam drone'u indirdik biraz daha. Hadi bakalım. Şimdi gel bizi de yakala bakalım. Yakalayabilecek misiniz? Evet arkadaşlar bakın bizi de yakalamaya çalışacaklar. Ah, ne oldu? Drone'umuz gitti. Drone gitti. Drone görüntüsü gitti. Arkadaşlar drone görüntüsü gitti. Ne yapacağım ya ben? Drone görüntüsü gitti. Ar Lan nerede? Ah, arkadaşlar drone görüntüsü gitti. Allah kahretsin ya. Drone'um gitti galiba arkadaşlar. Drone'um gitti. Görüntü gitti birden. Neyse arkadaşlar ben direkt drone'umu aramaya gidiyorum ya. Görüşürüz bir sonraki videoda. Drone'umu bulmam lazım arkadaşlar.